Yeni bir günden, yeni bir akşamdan size merhaba diyorum. Şöyle evimize, kanalımıza, bize hoş geldiniz. Damla suya şöyle göstereyim. Geçen sene küçük bir yılbaşı ağacı almıştık. Yılbaşı kutlamıyoruz ama çocuklar sevinsin diye bu işler ve şu anda ışığı yaktıktan sonra Damla Su sadece orayı izliyor. Damla Su nasıl? Damla Su, ağaç nasıl annem? Ağaç nasıl? Işığı da kapattım. Daha net görsün diye. Bu şekilde hem balkona koyduk. Dışarıdan da görülmesi güzel oluyor. Ya amaç ışıklar, yoksa yılbaşını hani kutlama falan değil arkadaşlar. Amaç çocuklarımız sevinsin. Değil mi Damla Su? Hava soğuk. Doğalgaz güzel, sıcak. Ee, balkona Damla Su'yu az önce çıkardığımızdaki o heyecanı keşke çekeydim. Gel bakalım Damla Su. Işığı açalım. Bu arada gündüz Müge'yi izleyemediğimizde akşam tekrarını izliyoruz. Heh. Evet. Şöyle sehpayı buraya aldım Damla Su izlesin diye. Şöyle daha net göstereyim. Gel Damla Su. Şu şekilde ağacımız. Küçük, çok küçük bir ağaç arkadaşlar. Şöyle kapatalım perdemizi. Gece yakarım şöyle birkaç gün yılbaşına kadar. Gündüz kapatırım. Ee, bu arada çantama şekil vermeye başladım. Şöyle işte can sıkıntısı, kafa dağıtmak için. Dur annem, elleme onu, gel. Tam bitince göstereceğim. Bittikten sonra sevdiğim arkadaşlara hediye yapmayı planlıyorum. Buradan eğer Zuhal Hanım, Hacer Hanım izliyorsa onlara da birer tane şöyle küçük, e, hediye şeklinde yapmayı planlıyorum bakalım. Öyle arkadaşlar, geceden vlog başlattım. Yarın Damla Su'yu gezmeye götürüyoruz. Nereye gidiyoruz Damla Su? Hı? Nereye gideceğiz annem? Ben de buradayım. Yarın Damla Su'yu, e, hem üst bir mont hem de bir ayakkabı düşünüyoruz. Ben de günlük giyebileceğim bir ayakkabı alacağım. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ee, oraya sizi de götüreceğim. Damla Su'nun ayakları her sene bir anda bir iki numara artış gösteriyor. Vurma aşkım, öyle vurulmaz lambaya. Gel. Ben sana çorap almaya gidiyordum. Ee, büyüdü ve ayakkabıları yok. Dün şöyle ayakkabılarını düzelteyim dedim. Yazlık almışız. Yazlıklar bile numaraları küçülmüş. Şöyle düşünün. Şu anda otuz bir numara. Ve bunu hiç giymedi sayılır. Şöyle. Şu anda otuz üç, otuz üç, otuz dörde doğru gidiyor. Ve kışlık ayakkabısı yok arkadaşlar. Maalesef ondan alalım dedik. Yarın görüşürüz.
Damla Su. Damla Su buraya bak. Çekiyor mu? Çekiyor. Güzel de çekiyor. O kadar küçük ekran ki böyle şey, video kamerasına alışamadığımız için telefon e, kamerası, yani şöyle telefon boyutu daha büyük göründüğü için bunda ne konuşacağımızı bilemiyoruz <laughs> ilk açılışta. Arkadaşlar herkese iyi günler. Bir cumartesi gününden. Bugün muhterem çalıştı.
Evet.
Öğlene kadar geldi. Bir kişi bir kişi çalışıyor, bir kişi yatıyor <laughs> hesabı.
Merhaba arkadaşlar.
Yarın yine çalışacak.
Aynen bu hafta yoğun. Bu hafta değil, bu ay yoğun geçiyor. Ay işler yoğun.
Allah iş yoğunluğu versin ya.
Montaj olsun, atölye olsun. Aynen işin olması daha güzel. Şimdiye kadar hiç böyle yıl sonlarında yoğun olduğumu hiç hatırlamıyorum. on on dört sene oldu. Bu sene bir bereketlilik var. Şu iş konusunda şükür. O da daha da iyi. Hem yıl sonu vergilere falan giriyor.
Aynen.
O açığı oradan kapatılıyor en azından.
Şimdi ben bu kameraya e, reklam değildir, Trendyol'dan şöyle e, tutucu aldık. Ve kameranın şeyini tutmak için gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Ay, alt şeyine bakacaktım.
Yani o arabada olmaz.
Aynen. Şöyle Damla Su da şurada süzülüyor. <laughs> Bugün Damla Su'nun günü. Nasip olursa, Allah nasip ederse Damla Su'ya bir şeyler alacağız. Şuradaki çıktı da onu yapmaya çalışıyorum. Olmaz dedim. Şimdi dışarıda göstereyim size. Arkadaşlar gayet sanki böyle hava çok güzelmiş gibi olsa da şu anda arabanın derecesi dokuz derece.
dokuz derece.
Şöyle göstereyim. Ama normal yani bu dönemlerde
Sonunda kış gelmez diyordu.
hiç gelmez deniliyordu.
Ama
O da geldi.
evet, kendini hissettiriyor.
Gelsin ya, her mevsim yaşansın ki diğer mevsimlerin değerini kıymetini bilelim. Yazın olunca öf pöf diyoruz, sıcak diyoruz.
Ama insanoğlu nankör tabii ki.
Şimdi kış tabii hepimiz için geçerli.
Buradan yeni gelen abonelere hoş geldin diyoruz. Arkadaşlar eee, çok güzel yorumlar alıyoruz. Güzel ilerleme kaydı. Yavaş ama güzel ilerleme kaydediyoruz. İnşallah sabah bir tane video izledim. Selen Özyurt'un bu YouTube YouTuber altı yüz bin abonesi varmış. YouTube'un da her sene geleneksel e, böyle otelde toplantı gibi e, içerik üreticilerini çağırıyorlarmış. Tabii belirli bir abone sayısına ulaşanlara. İnşallah biz de o sayılara ulaşıp oralarda gözükürüz nasip olursa.
İnşallah.
Yani temennimiz o doğrultuda bakalım. Orada görüşürüz arkadaşlar.
Numarasına bakar mısın?
Tamam.
otuz sekiz.
Sen o teki götür. Onlar bulsun. Şurada çalışan kız var. Muhtemelen hemen arkada. Arkadaşlar biz gezdik, geldik. Şimdi Migros'ta kalan çekimizi alacağız. Gel bakalım. Gel.
Gel bakalım burada neler var yılbaşı için. Hı hı. Arkadaşlar akşam saati kışın vazgeçilmezi mısır ve çayı demliyorum. Biz gezdik geldik. Ee, neler aldığımı çok gösteremedim ama şöyle ayakkabıları göstereyim. Şu damla sunu. Şöyle. Şu da benim günlük olarak hani giyeceğim bir ayakkabı. Allah, inanın hiç ayakkabım kalmamıştı. Ya şöyle gezmeklik var, yazlık var. O tarzda var da günlük giyebileceğim bir ayakkabı yoktu. Gittik, gezdik, geldik. Çok şükür. Onda şey, bizim çekten kalan bir bin liraya yakın, sekiz yüz lira mı dokuz yüz lira mı ne kalmış. Onu da e, hem yumuşatıcı hem de normal sıvı deterjan aldım çamaşır makinesi için. Bir dahaki çeke kadar yeter diye düşünüyorum. Bir de baldo pirinç aldım iki buçuk kilo. Onları göstermedim artık size. Şimdi muhterem uyuyor. Onu da arkadaşları çağırdım. Damla Su da şu balonu patlatmaya çalışıyor. Şu mısırın patlamasına bayılıyorum arkadaşlar. En eski usul bu şekilde tencerede. Allah. Bir tane fırladı. Şöyle de tamamen kapatınca da buharlaşıyor. Ay nasıl fırlıyor? Şöyle göz hakkı.
Damla Su ne oluyor? Ha? Damla Su'nun yazısını görüyor musunuz? Önündeki tişörtün mesafeni koru diyor. Şimdiden bize afiyet olsun. Size de hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Ya, yarın e, pazar muhterem çalışıyor. Ama sabah giderken de aç gitsin istemiyorum. Hadi dedim pişi yapayım. Onu da güzel kabarmış. Şöyle unlayayım. Çok yapmayacağım. Hani şöyle dört beş tane bile olsa yeter. Şöyle leğenin içinde de hamur kalsın istemiyorum. Damlasının yanında babası var. Ama yine de bir nazlanıyor. Şimdi şöyle bir üç kişilik aile için bu yeter. Ben hamurlu bir şeyin böyle ertesi gün kaldığında çok böyle yenilmediğini düşünüyorum. Şimdi bana şöyle bunu bir bıçak yardımıyla keselim. Az önce şey izliyordum. Ee, kaç tane? iki, dört, altı, dokuz, on tane. Şöyle bezelye.
Halinde koyalım. Üşendiğimden tripodu koyacaktım. Sizin görüntü kaliteniz daha iyi olacaktı ama saat şu anda bir. Hadi dedim hemen yapayım. Ben de yatayım. Arkadaşlar şekiller biraz e, değişik oldu. Şöyle şunları da birazdan koyacağım. Ama tadı mükemmel. Sonuçta ben çok hamur işi iyi bilen birisi olmadığım halde e, değişik bir kahvaltı olsun istedim. Muhterem de işe gitmeden yesin. Damlası da zaten pişiyi çok seviyor. Şekillere çok takılmayın. Elimden geldiğince bu şekilde içli bir pişi. Yani içinde şey var. E, peynir koydum. Ezine peynirinden. Yumuşak bir peynir. E, hamurunda da e, bir bardak ılık su, bir kuru maya, tuz. O şekilde karıştırdım. Bir yarım saatte zaten hemen kabardı. Birazdan bitince de tekrar gösteririm size. Arkadaşlar son hali. dokuz tane çıktı. Doyurucu yani bir kahvaltılık olacak şekilde. Yumuşaklığı da gayet güzel. Şöyle bunlar sıcak da. Tam damlasını da yiyeceği şekilde. İçi peynirli. Şimdiden göz hakkınızı helal edin. Bize afiyet olsun. Siz de yaparsanız size de afiyet olsun. Hayırlı geceler diliyorum. Arkadaşlar akşam saati yine yemek hazırlığına başladık. Şöyle makarna yapıyorum. Ee, buzlukta Adana kebap vardı böyle hazır. Bir de bamya yemeği var. Ee, yanına bir salata filan. Bilmem bakalım Allah ne verdiyse yapmayı düşünüyorum. Ee, bir de şöyle küçük minyatür kabaklarım vardı. Ben bunu mücver yapayım diyorum. Böyle e, bir de gece mesela Damla Su ben e, hamur işi yaparken bayağı bir ağladı. Siz de ağlama sesini duydunuz zaten. E, hep hayatta şeyi düşünüyorum. Hani bana bir şey olsa Damla Su'nun dilinden kim anlar diye. Hiç kimse anlamayacağını artık daha da iyi farkına vardım. Sadece Allah'ım bana sağlık versin. E, kimseye emanet edemeyeceğimin farkındayım. Ağlıyor, acıkmış ama acıktığını söyleyememek o kadar kötü bir şey ki. Ee, Rabbim kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Kendi yağımızda kavrulalım. Kimsenin kimseye de faydası yok. Ee, Allah herkese uzun ömür versin. Ama e, damla suyu da mesela bana, benim başıma bir şey gelse benim arkamdan kalmasını hiç istemem. Ee, tabii Allah daha iyisini bilir. Hani öldükten sonra ona kimsenin bakacağını zannetmiyorum. Buna daha da emin oldum artık. İnşallah benden sonra kalmaz. Ee, ya da Rabbim onu dillerini açsın, dillerini çözsün. Ee, uzun ömür versin ama aklı başına gelip kendi ihtiyaçlarını karşılasın. Kimseye de muhtaç olmasın. Akşam onu düşündüm. Ee, pişi yaparken sesini duydunuz, ağlama sesini. Ağlıyor. Benim burada mutfakta bir şey yaptığımı biliyor. Mesela kalkıp kendi gelmez. Ee, ben de işte pişi olayı bittikten sonra gittim, karnını doyurdum. Çok mutlu oldu. Yattı geri. Ee, çok üzüldüm. Hani Allah ona hayırlı nasip, hayırlı kardeşler nasip etsin inşallah. Ee, ama merhametli kardeşler nasip etsin. Ona da böyle merhamet edecek insanlar nasip etsin. Böyle akşam o aklıma geldikçe bayağı bir üzüldüm, ağladım. Çok zor yani, başınıza gelmeyince bilemezsiniz. Çocuğunuz on yıldır sizinle, bir anne baba kelimesi hiç duymadık. E, artı ne istediğini e, ifade edemeyince daha çok üzülüyor, daha çok ağlıyor. Bunlar bizi bayağı bir yıpratsa da yine de sabır, şükür, tevekkül diyorum. Hep her zaman e, Rabbim daha iyisini bilir. Bu üç ayların hürmetine inşallah ona da sağlık, sıhhat versin. Tüm çocuklarımıza, tüm sağlık problemi yaşayan çocuklarımıza. Böyle arkadaşlar, bu videoda buraya kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi seyirler. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.